Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Bu bir izleyene özel kahve falıdır. Zamanlı zamansız her uyumlandığınız vakitte karşınıza çıkacaktır ve umarım hayatınızda çözümlemelere yol açar. Şimdi ortak alanda, kolektifte bulunan negatif enerjilerden Yaradan'a sığınarak videoyu dinlemeye ve konuşmaya başlayalım. Ve ben aynı zamanda bir fincan daha içerken ve yanımda da başka kapattığım bir fincan daha var. Böylelikle bir <laughs> sirkülasyon devam ediyor diyebilirim. Fincanın dış kısmında sosyal ilişkilerinizi ifade ediyor ve bu biraz bakın saklanmak istediğiniz, gizlenmek istediğiniz bir enerji. Burada bir gizlilik var. Yani birilerini gizli takip etme de var. Seni takip etme de olabilir. Bu senin de birilerini gözlemliyor olduğunu da gösteriyor. Aynı zamanda bu hayatındaki insan ya da insanlardan herhangi biri, birileri de olabilir. Partnerin de olabilir. Bir gizli işler çevirdiğini düşünüyorsun. Böyle bir şüphecisin. Belki çevirmiyor ama sen her hareketinde bir şey arıyorsun gibi görünüyor. Çünkü artık şey derler ya, kredisini doldurmuş gibi görünüyor. Yani bu illa aldatmaktan değildir. Bir insan partnerine zaman ayırmıyorsa da kredisini doldurur. Sohbet etmiyorsa da doldurur vesaire vesaire diye bakış açısıyla bakıyor olmalısınız. Ondan kaynaklanır. Şimdi burada görünen böyle bir takiptesiniz. Hayatını böyle bir gözlemliyorsunuz. Ne yapıyor, ne ediyor, nasıl konuşuyor, nasıl oturuyor ama böyle sanki bunu da çok belli ediyorsunuz. Yüzüne yüzüne söylüyorsunuz gibi de bir durum var. Bu sizde bakayım bel ağrısı yapmış mı? Yani çok az bir sızlama olabilir. Çünkü yük hissedebilirsiniz bunu kendinizde. Sürekli sorumluluk, yük, bu insanla ilgili bir düşünce. Bak birileri de seni dolduruyor, görüyor musun? Bak şu tam tuttuğu, fincanı tuttuğumuz kulp kısmını görüyor musun? Bak dolduruş var. Burada o kişinin boynunu, yani şimdi senin tarafında bak yukarıdan da bakıyorlar, görüyor musun? Sen şimdi birinin üstüne çok gidersen partnerinin birileri tarafından gaza getirilip farkına varmadan insanlar birbirini çok dolduruyorlar. Bakın bunun bilincine varırsanız kimse sizin üzerinizde manipülasyon yapamaz. Yapılanları da görürsün, biliyor musun? Bu çok güzel bir şey aslında. Ben böyle toplum içinde görüyorum bazen <laughs> iş yerine de geliyorlar böyle toptancılar bir şeyler. Diyorum ki nasıl var ya, nasıl eğitimini almışçasına. Geçen bir kıza şey dedim, vay be dedim, 10 dakikadır seni dinliyorum konuşmanı, ne manipülasyonlar yaptın dedim. Gülümsüyorum böyle yani ama eskiden olsa anlamıyordum, biliyor musunuz böyle. Bir yağlıyor, bir ballıyor, sonra yerden yere vuruyor. Sen o ürünü alıyorsun, tamam mı? Yani alman için. Ama manipülasyona yenik düşmüyorsan hayatında, çevrende, piyasada bulunan mesela reklamları olan ne varsa tongaya düşmüyorsun. Yok işte indirim yok. İki alana bilmem kaç bedava, üç alana bir bilmem indirim. Onlara çok düşmüyorsun. İhtiyacın varsa alıyorsun, tamam mı? Onun bilincinde olarak. Burada gördüğüm ama bu bundan başka bir manipülasyon. Bu anlattığımda demek ihtiyacınız varmış ki konuştuk.
Burada anlattığım başka bir manipülasyon. Partnerine karşı seni dolduruşa getiren çevrende birileri varsa şayet bak boynunu bükmüş gidiyor, üzülüyor. Sen kendi kendini de dolduruşa getirme, birilerinin seni uyarılarını da dikkate alma. Bak partnerim böyle yapıyor bilmem. Sana ne? Sana ne be? Git kendi partnerinle ilgilen. Kendi kocanla ya da karınla çocuğunla ilgilen. O kadar da değil yani, o kadar uzun boylu, tamam mı? Şimdi aynı ortamda arkadaşınla sık sık buluştuğun bir arkadaşın seni eşine karşı dolduruyorsa o arkadaş değildir. Ha, gizliden bir yerde eşini görür, konu o ayrı bir şey. Onu açıkça yüzüne söylesin ama hani burada sürekli kendi kıskançlığını senin üzerinden döndürüyor olabilirler. Onu da söyleyeyim. Konuyu değiştir, tamam mı? Senle senin aileni konuşuyorsa birileri sürekli konuyu değiştir. De ki bu konuyu kapatalım mı? Bu konuyu kapatalım çünkü ben ya da hani böyle açıkça söyleyemiyorsan konuyu her seferinde değiştir, tamam mı? Yapamayacağını düşünüyorsan, insanların yüzüne açıkça söyleyemeyeceğini düşünüyorsan konuyu değiştirebilirsin. Yani başka bir konu açarsın. Başka ya da karşıdaki kişinin senin üzerinden oyun yaptığını fark ettiğin an şöyle yap. Seninki ne yapıyor? Sonra biraz sonra yine seninkinden konuşacaktır. Kocan bilmem, karın, çocuğun sana bunu bilmem ne. Geçmişte bir derdini anlatmışsındır. Habire onu döndürüp doldur. Seninki ne yapıyor diye sor tekrar. O bir süre sonra der ki Allah Allah, ben bunun kocasından ya da karısından sürekli konuyu açıyorum. Bu niye yine ikide bir benimkini soruyor? Birden jetonu düşer. Senin üzerinde yaptığı manipülasyonu fark ettiğini anlar. Senin fark ettiğini anlar. Tamam mı? Bunu kimseye yapmayalım. Yapanları da böylelikle bir temizlemiş oluruz. Şimdi fincanın karşısında iç kısmında bakın gördüğünüz mutlu aile tablosunun etrafında yuvarlaklar var. Bu da ailenizin üzerinde yapılmış olan bakın mutsuzluk nazarları, hastalıkları, kem gözler. Yani bir eve bir sıkıntı düşüyorsa mutlaka o eve giren çıkandan tutun da dışarıdan ev halkının getirdiği enerji de sorumludur burada. Ama bakayım bir burada bir negatif enerji hakim. Bak bak şimdi şurada tepedekini görüyor musunuz? Böyle koca kollarını açmış, üzerine de sarılmış. Şimdi sen diyorsan ki bugünlerde evet ya benim de evime birdenbire bir saçma bir enerji düşüklüğü düştü. Allah korusun işte bu niye böyle oldu gibisinden sorgulamaya bile belki farkında değilsen, birdenbire çok iyiysen ama bilmem boşanma konuları ortaya çıktıysa, birdenbire evi terk etmeler vesaire bir şeyler bir şeyler. Burada evin iç dizaynını mutlaka bir gözden geçirin. Diyeceksiniz ki Esma Hanım ne alakası var evdeki eşyalarla, dizaynla, koltukla bilmem neyle.
Hastalıkların veya işte ilişkinin ne çok alakası var. Mesela kapalı bir balkonunuzda tıka basa eşya varsa o evde işte kalp hastalıkları vesaire olur der Feng Shui'ciler vesaire. Yani örnek veriyorum, ne bileyim, bir eşyayı bir yere tıkıştırmışsındır, enerji devir daim olmaz. İşte evin köşeleri doludur. Mesela bir yerde vitrin, bir yerde koltuk tıkıştırmıştır, duvara ittirmiştir vesaire. Bir bunları gözden geçirin. Bu olmuyorsa başka bir şey daha gözden geçirin. Evi bir sirkeli suyla silin, evi bir havalandırın. Adaçayı yakmayın, üzerlik yakmayın. Bunların kesinlikle eve negatif enerji ve varlıklar çektiğini söylüyorlar. Bir uygulamayın onu. Tamam mı? Bunu bir uygulamayın. Ondan sonra kurşun da pek benim içime sinen bir şey değil kurşun da. Hiç böyle hiç kalbim ona yumuşak bakmadı. Hiç razı gelmedi. Yani ama isteyen olursa kendi enerjisidir, karışmam. Bakalım burada ne var? Bir kadının enerjisi var. Evet, yani bak dış kısmında da vardı. Burada bir kadının konuşma, nazar, bakış, kol, böyle ahtapot kolları gibi uzaktan gelmiş, görüyor musun? Böyle sarmış enerjisiyle. Pis pis yani. Ne yapacaksın? O insana kin gütme, nefret de duyma, hissetme. Sadece burada görünen bu kişinin biraz böyle bir dakika, şu kediyi indirirken patisiyle kolumu birazcık <laughs> hafiften çizdi. Banyoya, lavaboya çıkmıştı. Ben de indireyim dedim. Şöyle hafiften bir tırnağa değdi. Oraya bir papatya suyu sıktım. <laughs> Ne alaka burada? Evet. Bakalım bakalım. Evet. Bir de burada söylemek istediğim bir şey var. Evin negatif enerjisinin çıkması için limon postu diye bir şey, limon kaynatma var. Limon postu der. Herhalde şeyden dolayı sayfasında paylaştığı için. Limonun posalarını, yani sıktığınız, kullandığınız limonları ya da istersen limon al, kes, işte bir tavaya, tencereye ya da cezveye koy. Üzerine su koy biraz. Onu böyle kaynat kaynat bitsin. Böyle birkaç bardak anca olur. Bütün evin o negatif enerjisini, ağırlığını, birbiriniz arasındaki negatif ilişkiyi temizleyecektir. Feng Shui sayfalarına girerseniz daha önce paylaşmıştım bir benim de takip ettiğim postlarına baktığım işte şeylerine, reellerine falan. Neyse. Orada Zeynep Akçay TR diye bir Feng Shui sayfası var. İyi şeyler, sonuçlar alırsınız. Yani güzel hissedersiniz, toparlarsınız. Yani evinizde negatif enerji varsa ayrılığa doğru gidiş, birdenbire bir huzursuzluk çöktüyse, çünkü bu fincanda bunu hissettiğim için söylüyorum.
Bak burada yeraltı görüyor musun? Bana böyle yeraltı, yer altında toplantılar nasıl biliyor musun? Bu arka planda toplantılardır. Yani seninle alakalı birileri oturmuş. Senin eski arkadaş çevren olur, akraba çevre, birileri burada bir şeyler sohbete konu olmuşsunuz. Bak burada bu fincan diyor ki sana ailevi problemlerini paylaşma akrabalarınla. Karınla, kocanla, çocuğunla alakalı da olsa dersi mi kötü söyleme. Sınavda düşük mü aldı söyleme. O çocuğun üzerinde bir ağırlık oluşturur. Sinir, asabiyet yapar diyor bu fincan sahiplerine. Burada bir kapıları çarpan birileri var. Evinizde yani sinirlenip sinirlenip, bakın dikkat edin, birdenbire olduysa, birdenbire arttıysa, zaman zaman oluyorsa bu toplantılarda senin konun geçtiği içindir. Bir, kimseye kin, nefret, öfke duyma. Burada söyleyeceğim, kimseyle ilişkini, ailevi sırrını paylaşma. Tamam, bugüne kadar paylaşmış olabilirsin. Bundan sonra paylaşmıyorsun. Bu kadar. Kimseye söylemiyorsun ve çözülüyor Allah'ın izniyle. Bu kadar. Onun dışında zaman içerisinde yapacaklarını da gözden geçirirsin. Bir avuç buğday al, işte fırlat yeşillikleri, Allah'ım de. Hani karıncalar, böcekler, kuşlar, artık bunu kim yiyecekse, kim nasiplenecekse her kursağından geçtiğinde benim evimdeki nazar, büyü, kem göz, işte karmalar, ağırlıklar, hastalıklar ailemin, evimin üzerinden, bedenlerimizden çekilip gitsin. Amin. Böyle dualar edin. Kendiniz bir şey, cümleler kurarak üzerinizdeki ağırlıklarla alakalı net olun. Yani ağlayıp, sızlayıp, ahvah edip dualar da bu şekilde değil. Net, sade, belli cümleler olsun. Çünkü böyle kendinizin frekansınızı düşürerek yapmayın bunu. Evet, bu fincanda bakalım ne var? Ağaç. Bakın bir ağaç dikmeniz gerektiğini, öyle normalde bu hiçbir fincanda çıktığını hatırlamıyorum. Siz beni takip edenler de bilir. Belki eskiden olmuşsa bilemem ama bu fincanda bir yeşillik var. Yani sizin bir fidan dikiminiz olabilir. Fidan dikebilirsiniz. Bağış mı yaparsınız, gidip kendiniz mi dikersiniz, belediyeden mi rica edersiniz, ne yaparsınız bilemem. Ama benim bir arkadaşım şey demişti, belediyelerden arayıp rica ediyorsun. İşte ben de böyle çok sevdiğim için işte ağaç bilmem fidan falan. Ben de sağ olsun böyle sevdiklerim şey yapar. Fidan bağışı yapıp ay sana hediye aldık falan diye. Benim için en güzel hediye budur. Düşünsene yani o ağacın her bir dünyaya yaydığı güzel enerji, frekansla, oksijeni vesairesiyle senin ruhun şad oluyor yani yaşasan da yaşamasan da vesaire. Yani burada söylemek istediğim, sizin bu fincanınızda Ha, belediyelerden rica ediyormuşsun. Belediye senin için işte şu kadar fidanı bilmem ne. Ama ben onu hiç araştırdım. Bir araştırın siz, belki bulabilirsiniz. Benim de aklımda olsun. Belki sorarım, arayabilirsem bu numarasını bulayım bir Google'dan. Neyse işte burada bir fidan dikiminiz görünüyor. Bahçeniz varsa bahçenize falan ekin. Bir yere gidin dikin yani bir şekilde bir. Çünkü senin bu fidan dikimi de şeydir. Karmadan gelen ailevi huzursuzluğun, şu an ailevi huzursuzluğunuz da varsa yoksa dahi karmadan getirdiğiniz, geçmişten getirdiğiniz, atalardan getirdiğiniz ya da inanıyorsanız geçmiş hayatlarınızdan getirdiğiniz şey vardır. Bir blokajla şu anda karşı karşıyasınızdır. Onu bir atarsınız. Anladınız mı? Pardon, bir dakika. Şunu bir akıtayım. Tabağa geçelim. Tabaktaki de böyle iyice aksın istiyorum. Evet, şöyle bir göstereyim size. Tutamadım. Tamam. Evet, tabakta da bakalım. Tabakta şöyle bir şey var. Küçükken annenizin size anlattığı bir masal ya da bir hikayenin hayatınızda gerçekleşmiş olduğu. Bakın, böyle bir durum varsa işte anneniz küçükken size birisinin hikayesini anlatmıştır ya da anneanneniz, babaanneniz, dedeniz, kimden masal dinliyor iseniz, küçükken bir hikayeler dinliyor idiyseniz bununla alakalı şu an hayatınızda bir benzerini çekmişsiniz. Bunun size ait olmadığını beyninize kabul ettirin ki oluşsun yani bu. Çünkü enerji alanımız zihnimizdeki şeyleri sırayla gerçekleştirir. Beyin neye inanıyorsa hayatına onu çekersin, onu oluşturursun, onu söyleyeyim, onu yaratırsın. Yani yaratım enerjisi Yaradan'dan bize üflenmiş, geçmiş bir onun ruhunun parçası olduğumuz için bunu böyle düşünün. Yoksa yaratmak derken hani bazen tepki alabilir insan, işte yaratmak Allah'a mahsustur diye. Yaratım enerjisi düşüncelerle oluşturduğumuz bir enerjidir. O yüzden söylüyorum. Burada sana anlatılan hiçbir hikaye, herkes birilerinden bir şey duyar, anlatır. Bir şey duyar. Senin bunları aklından silmen gerekiyor. Bu fincanla ilgili uyarılar bunlardı. Dikkat ederseniz sevinirim. Sizin adınıza şifa olsun. Hoşça kalın.